Samsun Zorlu Eğitim Kurumları olarak çocuklarımızı çok özledik. Biliyoruz yeni eğitim öğretim döneminin zor geçeceğini. Biz sizleri beklerken tüm hijyenik tedbirlerimizi aldık. Bakanlığımızın yayınladığı genelgeye uyarak önce öğrencilerimizin sağlığı dedik, Türk Standartları Enstitüsü'nden okulumuz temiz belgemizi duvarımıza astık. Okulumuzun belirli noktalarına el dezenfektanları yerleştirdik. Öğrencilerimizin ateşini sık sık ölçüyor, sınıflarımızda ve okul içinde sosyal mesafemizi koruyoruz. Öğretmen kadromuz ve öğrencilerimizle ders esnasında maske ve koruyucu yüz siperi kullanıyoruz. Çocuklarımızı her an gözetim altında tutuyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı dönemine biz hazırız. Umutla, sağlıkla, eğitim ve başarı dolu günlere.
İlk günden bugüne üç milyon hayata dokunduk.
İlk günden bugüne.